1600 lira, 1700 lira maaşı tekrar alabilir. Sadece o parayı alıp kullanmış olacak. Yani o haklara ölmüyor. Onu da buradan söyleyelim.
Peki, asıl kritiğini soruyorum.
Evet.
Ben parayı aldım.
Aldın.
Ben Hasan'ım.
Evet.
Dedim ki benim 7 yıl beklemeye tahammülüm yok. Ver parayı bana.
Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu.
Ben de verdim.
Sosyal Güvenlik Kurumu sadece emeklilik demek değil. Sağlık hizmetinde ne oluyor?
Tabii sağlık hizmetinden doluyor.
Onu da Sosyal Güvenlik Kurumu karşılamıyor.
Karşılamaz. Ama zaten de karşılamıyor Gökhan şu an. Adam emekli olamıyor. Emekli olunca bu sağlık imkanından yararlanacak. Bu parayı alabilmek için iki şart var. Ne? Bir.
Ya prim ödeyecek devamlı.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Affedersin. Çok özür dilerim. İşverense işverenliğini kapatıp bu parayı isteyecek. Çalışan işçi ise iş akdini sonlandırıp bu parayı isteyecek. Aksi takdirde Sosyal Güvenlik Kurumu buna para vermiyor.
Ha yani çalışan bir adam benim paraya ihtiyacım varla bu kadar param birikti ver yok.
Hayır. Diyemez.
Ben işsiz de kaldım.
İşten çıkacak. Tabii.
Benim de bu parayla belki bir şey yaparım dediği takdirde veriyor.
Tabii.
O zaman tamam peki ama o durumda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verdiği sağlık hizmetinden de yararlanamıyor.
İş kursun diye bunu yapıyor zaten. Yeniden. Genel yararlanamaz. Genel sağlık sigortası zaten 35 lira, 45 lira. Zaten en son Sayın Çalışma Bakanımız Doktor Mehmet Müezzinoğlu dedi ki 53 lira yaptım kardeşim. 53 lira düzenli aylık öderse sağlık priminden de yararlanacak. Burada en önemli bir şey var. Diyelim